Samsun'da bir kişi arkadaşlarının da yardımıyla akrabası olan bir kişiye film senaryolarını aratmayacak şekilde gasp tuzağı kurdu ve bu yöntemle altmış bin lira para, otuz beş bin liralık çek olmak üzere doksan beş bin lirasını aldı. Olayla ilgili bugün biri kadın dört kişi tutuklandı. Olay Atakum ilçesinde yaşandı. Bir kişi borçlarından dolayı film senaryolarını aratmayacak bir şekilde plan yaparak akrabasının parasını almaya karar verdi. Hakan isimli bir kişi kardeşi Sinan ve Filiz, Yalçın, Hasan, Akın ve Ömer isimli arkadaşlarını da planına dahil etti. Akrabası olan ve Çarşamba ilçesinde ikamet eden Yüksel'i Filiz'le tanıştıran Hakan arkadaş olmalarını sağladı. Önce Hakan, Filiz ve Yüksel bir öğrenci evinde buluştu. Bu sırada eve giden Hakan'ın arkadaşları kendilerini Filiz'in kocası ve ağabeyi olarak tanıtarak Yüksel'i bıçakla korkuttu. Filiz ile Yüksel'in ellerini bağlayıp Hakan'ı beklemeye başladılar. Eve gelen Hakan planını sürdürmeye devam etti. Bu sırada Filiz'i başka odaya götüren şahıslar öldürme süsü verdi. Filiz de çığlık atarak öldürülüyormuş gibi yaptı. Hakan Filiz'in boynuna kırmızı boya sürüp öldürülmüş süsü verdi. Hakan para karşılığında Yüksel'in kurtulabileceğini söyleyince tehditle yüz bin lira para istedi. Önce yirmi bin lira, daha sonra da kırk bin lira ile otuz beş bin liralık çek alan şahıslar kayıplara karıştı. Yüksel isimli şahıs polise şikayette bulundu. Samsun Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü Gasp Bürosu ekipleri yaptıkları çalışma sonucu daha önce Filiz, Sinan ve Yalçın'ı yakalayarak gözaltına aldı ve söz konusu şahıslar mahkemece tutuklandı. Firarda olan Hakan K. da Gasp Bürosu amirli ekiplerinin takibi sonucu yakalanarak gözaltına alındı. Bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edilen Hakan K. suçunu itiraf etti. Nöbetçi mahkeme ifade veren Hakan K. nitelikli gasp suçundan tutuklanarak Samsun T T B kapalı cezaevine gönderildi. Olayla ilgili firarda olan bir kişinin ise yakalanması için çalışma başlatıldı.